Yediğim kazıklar olabilir. <laughs> Simitçi. <laughs> Bindik bir alamete, <laughs> gidiyoruz kıyamete. Çok ATV dizisi izledim. İkinci Bahar, Ekmek Teknesi, Sıcak Saatler, yani bir İstanbul Masalı. Çok ATV dizisi izledim. <laughs> En çok İkinci Bahar'da ve Asmalı Konak'ta olmak isterdim. Ablamla aram iyi. Hatta ablamın kızı var Ada. O da benim kardeşim gibi çünkü 10 yaşında. Onunla da aram çok iyi. Aile benim için her zaman gidilecek yuvayı, her zaman, her koşulda döneceğim yeri ifade ediyor. En dağınık, en yaramaz, en manyak, her şeyin beklendiği bir tip, bir evlat yani. <laughs> Böyle bir evladım. <laughs> Böyle gülücük, buradan damlalar çıkan gülücük, kalp ve şu minnet. Teşekkür ediyorum. Sağ ol. Kaş. <laughs> Cevaplıyorum kaş. <laughs> Kaş. Camdaki Kızı okuyorum şu anda ve madalyonun içini okuyorum. Stevie Wonder olmalı. Spotify'ıma bakabilirim. <laughs> Tabii ki. Alabilir miyim? O kadar kafam karışık ki. <laughs> Yani Spotify listemden belli olabilir. Stevie Wonder, La Bomba, Oya Bora, Giderim Bu Diyardan. <laughs> İbrahim Tatlıses Sarhoş. <laughs> Ahmet Kaya Dardayım. <laughs> İbrahim Tatlıses Kal Benim için. Fatih Kısaparmak Benim Babam. <laughs> Kamuran Akkor Bir Ateşe Attın Beni. Vivaldi. <laughs> O kadar. Gökhan Kırdar. Ebru Gündeş Fırtınalar. Aşır. <laughs> Sezen Aksu. Mustafa Sandal Gel Bana. Böyle ve Mezdeke. <laughs> Kafam o kadar karışık ki. Daha da gitmeyeceğim aşağı doğru. <laughs> Bindik bir alamete, <laughs> gidiyoruz kıyamete. <laughs> Bu olabilir. Bir de duygusal olarak bakarsak da Shape of My Heart. <laughs> Ben gıda konusunda biraz fobili olduğum için öyle garip şeyleri çok deneyimleyemiyorum. Ama en ilginç yediğim şey ne olabilir ya? Ördek desem ördek herkes yiyor. İlginç değil ama benim için ilginçti. Yok öyle ilginç yediğim bir şey galiba. Yediğim kazıklar olabilir. <laughs> Bir tane oyuncağım vardı böyle beyaz küçük bir ayı, turuncu tulumu vardı. Onu çok seviyordum. Bir de yumuşatıcıların verdiği bir ayıcık vardı. Onunla uyuyordum. İsmi de Cicos'tu. <laughs> Mihriban.
Oldu. Tutu. Bana herkes tutu diyor. Sucuk. <laughs> Çok takıntılıyım ben, obsesifim. Ama en tuhaf takıntım... Çok çok takıntılıyım ben. Sakıza takıntılıyım. Bir kere hatta otobüste bir kadın ama nasıl sakız çiğniyor ya. O sakızı ya çiğnemedi yani. O sakızı ağzında böyle döndür döndür <laughs> döndür. Ya dedim anne ben ineceğim bu otobüsten, ya dedim kadına gideceğim bir şey diyeceğim yani. Böyle gözüm döndü. Gözüm dönüyor yani sakızdan. Çok çok itici. Ha, bir de ilaç takıntım var benim. Şey gibi, eczacı deposu gibi çantamda bütün ilaçlar olur işte. Ya ishal olursam, ya başım ağrırsa, ya işte şu olursa, ya midem bulanırsa. Ve insanlara da böyle veririm yani. Sette mesela bir ay başım ağrıyor, aa bende şu var falan deyip hemen veririm. <laughs> Evet, çok garanticiyim. Aşırı garanticiyim yani. En kötü huyum bence. Bunu yapmam lazım ama. Ya sen kimsin ya? Ay sen kimsin? Bence bu küfür etkisinin daha da üstünde bir şey. Sen kimsin? Evet, sen kimsin be? Ondan daha fena bu. <laughs>
ATV kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.